Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim. Bir videoma daha tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire Max'te BR dereceli atacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sizlerle Free Fire Max'te BR dereceli atacağız. Fakat arkadaşlar, BR dereceliye geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini de lütfen açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diyerek arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, size daha fazla bekletmeden ve daha fazla sıkmadan maçımıza geçelim arkadaşlar. Ben maç başladı mı videoyu da başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Uçaktayız arkadaşlar. Atlamak için bir yer seçeceğim arkadaşlar. Şurası uygun olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler için eğlenceli, güzel bir video olur umuduyla, dileğiyle arkadaşlar. Atlayacağımız yere işaret attık ve birazdan oraya atlamak üzere atlayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda değirmene doğru, yani işaret attığımız yere doğru atlamakta bulunuyoruz. Bizler atlamadan önce aşağıdan lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini de lütfen açmayı unutmayınız diyerek arkadaşlar değirmene doğru atladık. Adam olur mu olmaz mı diye hiçbir fikrim yok. Fakat şu ana kadar kırmızı şekilde yani bir adam görünmedi arkadaşlar. Umarım da görünmez. Güzel bir loot yaparız ve güzel bir maç umut dileğiyle arkadaşlar. İnşallah oynarız bakalım. Hayat oyunun sonunda birinci olabilecek miyim bilmiyorum fakat tek başımayım, onu da hatırlatmak isterim. Evet arkadaşlar, tek başımayım. Yani ölürsem oyun biter arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Oyun biter doğrusu. İkinci ele de girer miyim bilmiyorum. Büyük ihtimal girerim ama şu anlık ölmedim. Neyse. Yani onu söyleyeyim arkadaşlar. Tek başıma olduğum için dikkatli olmam lazım diyecektim de. Şu arabanın yanında adam gördüğüm gibi oldu arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, burada bir UMP 45 çanta manta var. Umarım arkadaşlar buraya kadar eğlenmişsinizdir diyerek, eğer buraya kadar eğlenmediyseniz mutlaka videonun ortalarında ilerleyen dakikalarında eğleneceğinizi düşünerek şunları da bir tamam. Buzuyu da atacağım ben. Cidden şu anda her yerden sıkı vurulabilirim. Evet arkadaşlar, lütfen bana destek olursanız, like atarsanız, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bana çok ama çok destek katkı sağlamış olursunuz diyerek arkadaşlar. Loot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar hiçbir adam yakınlarda görünmedi arkadaşlar. Umarım da görünmez şu anlık. Güzel loot'umuzu yapar ve güzelce buradan ayrılırız arkadaşlar diyerek.
Aşağı düştük ya. Hayır ya. Kitim de yok ki doğru düzgün. Benim iyice loot yapmam lazım arkadaşlar. İyice yapmam lazım. Ama bu milde daha fazla yapacağım. Evet, yapmam gerek. Evet arkadaşlar, yapmam gerek. Motor desenim vardı bu arada arkadaşlar. Kuşanmayı unutmuşum, onu söyleyeyim. Vardı, yoksa motor desenim de vardı benim. Ha, 4x bulduk, güzel. Ben şu anda kit arıyorum ya. Kit için geldim aslında, dürüst olacaksam buraya. Evet, yeterince kitim yok arkadaşlar. Cidden kit için geldim de kit için gelmedim desem yalan olur. Kit için geldim. İlk yardım kiti için. Çünkü yeterince ilk yardım kitim çok yeterince az arkadaşlar. Mayın falan var. Bunları da bir alalım çantaya. Çünkü çantamızda daha çok yer var arkadaşlar. Görebiliyorsunuz alttan. Yani bunları ya mermiyle kitle doldurmak elbette isterim. O yüzden arkadaşlar burada bir P90 buldum ama almayacağım. Tamam, olsun, kalsın. Burada bir kaç parça daha bir şey bulduk. Tamam. Şunu da açalım. Tamam. Şunun içinde azıcık durak. Tamam, şu anlık bu kadar yeter. Zaten oldu canımız, her şeyimiz. İyice bir lootlanak sonra gidip şey yapacağım. Kit alacağım. Mağazadan, evet. Maalesef almam lazım. Ücretsiz. Yeterince mermim var zaten. Tamam. Hadi 100 tane de bir mermi alak. Tamam ya, şu anlık bence yetecek bu kadar loot. Hem bir yandan da alan geliyor. Benim acilen buradan bir çıkmam lazım arkadaşlar. Acaba motorum nereden? Ha, motorum burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda buradan çıkacağım şimdi geri geri yapıp. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sizler de aşağıdan kanalıma abone değilseniz ama abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini açmayı lütfen ama lütfen unutmayınız diyerek alan gittikçe ama gittikçe bize çok feci şekilde yaklaşmaya başladı. Hatta alan geldi. Ama bu oyunun sonu değil demek değil yani. Oyunun sonu değil arkadaşlar. Şimdi bu alandan çıkarız biz. Çıkarız çıkmasına da. Ben şu yoldan gideceğim arkadaşlar. Daha kapalı, daha iyi. Zaten alanda durdu gördüğünüz gibi. Şimdi çıkarız alandan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkürlerimi ileterek aşağıdan kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı da like atmayı da bildirim zillerini de açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diyerek arkadaşlar. Umarım sizin için eğlenceli bir video olur dileğiyle ve buradan hızlıca şöyle şuraya atlayalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, yaşıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda alan içine gireceğim fakat alan içine girdim mi tehlike var, adam olabilir. Şu an 19 kişi kaldı, 18 kişi kaldı, 17 diye böyle gidecek. Gittikçe azalacak fakat hala benim 0 killim var. Neyse, sorun değil, bakalım 0 kille birinci olsak bile yeter bizim için arkadaşlar, biliyorsunuz sizler de. Evet arkadaşlar, şöyle ağaçların kenardan kıra kıra yavaş yavaş hızlı şekilde, yavaş yavaş değil, yavaş giderseniz sıkarlar. Evet arkadaşlar, hızlıca şu işareti de kaldır ve alan içine girdik arkadaşlar. Aslında benim aklımda bir fikir vardı, yapsam mı diye bir düşünüyorum da.
Yok ya. Ben buna vurabilir miyim? Bu büyük ihtimal oyundan çıkmış ya. Evet evet. Bu atlamış, oyundan çıkmış ya da bug'a girmiş, bilmiyorum. Bir şey olmuş işte. Neyse, bir killimiz var, bir şey olmaz, kısa günün kârı. Ah. Aha. Tamam, savaşmayı cidden severim. Tamam, bir dakika. Kaçıyor. Can çok az. Hayır, hayır, hayır. Ya hayır ya, onun da canı çok az ama. Arkadaşlar canı 75 ya. Ben böyle şans olur mu bilmiyorum ya cidden. Evet arkadaşlar, adamla çok feci şekilde 1 vs 1 attık. Resmen ikimiz de birbirimizi öldürecekmiş gibi hissettik. Fakat adamın vurduğu son darbe diyorum ya. Darbe arkadaşlar, darbe. Vurduğu son darbe arkadaşlar. Maalesef canımı azalttı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sorun değil. İkinci elimize geçeceğiz. Ama ikinci elimize geçmeden önce de aşağıdan lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı da like atmayı da bildirim zillerini de açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diye arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız hadi gelin ikinci elimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız başladı arkadaşlar. Önceki maçta baya ama baya güzel bir maçtı. Nereye atlayacağım diye şöyle bir kararsız kalmışken Pochinki'ye atlama kararı aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pochinki'ye atlayacağız. Fakat Pochinki tehlikeli, biliyorsunuz sizler de. Aslında şuraya Sentoza'ya atlayacaktım. Fakat Pochinki'ye atlayacağım. Aslında oraya mı atlasam daha uygundu ya. Bence orası daha uygundu arkadaşlar, evet. Sentoza'ya atlayacağım. Sentoza'ya atlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oraya atlayacağım. Oraya atlamadan önce de hala buraya kadar izlediyseniz aşağıdan kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da like atmayı da bildirim zillerini de açmayı lütfen ama lütfen unutmayın derken evet, adam var, haritadan görebiliyoruz. Evet, tam tamına iki kişi atlıyor arkadaşlar ve ben tek kişiyim. Yani zorlu bir mücadele olacak gibime geliyor ama bu hayatta hiçbir şey zor değildir arkadaşlar. Onların içinden geçeceğim. Hayır. Bekle. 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 Bekle, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Ya bu ne ya? Heh. Bekle. Canım çok az. Gel. Gel. Savaş istiyorsan savaşırız. Vurdum. Canım da çok az. Benim acilen kit bulmam lazım. Kit ver. Kit baba kit. Olmaz böyle kit. Kit, buz, bir şeyler var işte. Kit yok. Kit nasıl olmaz ya? Benim acilen canımı fullemem lazım. Arkadaşlar. Aha. Ya arkadaşlar cidden ne yapacağımı da bilmiyorum, açık konuşayım. Kitim de yok, bir şeyim de yok. Adama dalsam ayrı dert, dalmasam ayrı dert. Benim acilen canımı fullemem lazım. Yoksa bunlar benim tekrardan izim sürerlerse, yakalarlarsa ve canım şu anken bu durumda onlarla vs atabilecek durumda değilim. Cidden her türlü ölürüm arkadaşlar. Ama ölmek yok, ölmek yok, ölmek yok arkadaşlar. Evet, ölmek yok. Tekrardan söylüyorum, ölmek yok arkadaşlar. Kit bulursam her şey güzel olacak. Oh be, sonunda kit bulabildik. Tamam. Kit bas. Kullanabilsek şunu da kullanak. Tam dayanıklık tam zaten diyor. Tamam, kitimizi bastık ve canımız full arkadaşlar. Şuraları bir kontrolden geçireceğim. Sonra çıkıp o tarafa doğru gideceğim. Fakat güvende miyim değil miyim bilmiyorum ama. Araba. Tamam. Korktum, adam da olabilir mi? Yok, araba. Kesinlikle araba. Adam değil arkadaşlar. O adamlardan biri büyük ihtimal buradan uzadı gitti. Ya da bir yerde pusup benim çıkmamı bekliyor fakat benim acilen bir kit daha bulmam ya da soğuk cihazı ve benzeri şeyler bulmam lazım. Canımı iyice fulllemem lazım. Sentoza'nın loot'u cidden iyi. Aha. Canımı fullleyeyim. Aha. Alan geliyor. Evet, maalesef alan geliyor arkadaşlar.
Ben hala hiçbir loot yapmamış durumdayım. Hala alan geliyor arkadaşlar. Neyse alan gelsin. Şunu da alalım. Tamam. Bunun içinden mermi kit çıkabiliyor. O zaman arkadaşlar şu sandığı da açıp bu teleferikle direkt buradan uzayıp gidelim arkadaşlar. Sizler de buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum sizlere. Buraya kadar izlediyseniz ve hala aşağıdan kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak, like atarak, bildirim zilini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diyerek arkadaşlar teleferikle hızlıca gidiyorum karşıya doğru. Orada pusucular olabilir aslında. Hızlandır tekrardan. Tamam. Bir tane daha hızlandır. Tamam. Ve geldik. Bundan sonrasını dikkatli olmam lazım. Sonra bundan sonrası zaten çoğunlukla adam çıkacak karşıma. Maalesef de dürbünüm yok. Ben şunu bir kurayım hele ya. Cidden. Git. Mermi, mermi. Tamam. Tamam, tamam. 10 numara. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Sıkıntı. Niye sıkıntı? Adamı vurup da bitiremedim. Şimdi ben onun yanına gidene kadar, kaçana kadar, savaşana kadar, onu yapana kadar, bunu yapana kadar adam kit basacak. Ben oraya kadar gidene kadar adam kit basar, canını fulle. Yakında olsaydım canını azaltmıştım gerçi. Aslında kuklam kullanarak şuraya gitmek istiyorum da kuklamı şu an boş yere inan kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Ama şu drop için kullanabilirim. Hayır ya. Hayır. Böyle bir şey olamaz değil mi? Allah, bu nasıl bir şanssızlık? Abu. Çok ucuz atlattık. Feci şekilde ucuz atlattık. Oh arkadaşlar, çok feci şekilde ucuz atlattık. Ben adam aşağıda sandım, adam dibimdeymiş gerçi. Son anda buz koymasaydım belki de ölüyorduk. Bir kırmam lazım benim acilen ya. Adam. Dur. Buz koymazsam her şey kötü olabilir. Buz koymam şart. Tamam. Sonra son hızla buradan uçup gidiyoruz.
Şunu da doldurak. Evet arkadaşlar, şu anda aslında güzel bir durumdayız. Fakat lootumuz da güzel ve geriye 14 kişi kaldı aslında. Evet, ben bu alanı umarım atlatabilirim. Son anda atlattık, tamam. Ya adam çıkmasın lütfen, şu anlık adam çıkmasın. Şu alanı bir atlatayım. Ondan sonra çıkın, ne yapıyorsanız yapın dostlar. Ama şu an lütfen karşıma bir tane bile adam çıkmasın. Şu alan içinde onunla savaşmak cidden zor verici. Oo, çok sert vurdum. Çok sert vurdum. Benim acilen dur. Şu alanı bir atlatayım arkadaşlar. Daha hiçbir şey istemiyorum. Şu alanı atlatayım. Ve geriye zaten 10 kişi kalmış. 10 numara 5 yıldız oynadık. Fakat ben şu alanı bir atlatayım. Ondan sonra olan olsun. Hayır, ben ne dedim? Ben ne dedim arkadaşlar? Şu alanı atlatana kadar karşıma bir kişi bile çıkmasın dedim. Cidden. Fakat adam ansızın sürpriz yumurta gibi böyle karşıma çıkıverince ne yapacağımı bilemedim. Maalesef öldük arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım sizleri eğlendirebilecek bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna ve kanalıma da abone olarak bildirim zilini açarak bana destek katkısı sağlamış olursunuz diyerek arkadaşlar. Bir sonraki Free Fire, PUBG ve benzeri videolarda, korku oyunlarında görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.